Özellikle uydudan gözüken land artlarıyla ünlü, dünyaca tanınan heykeltıraş Andrew Rogers İstanbul'da. Sevgili seyirciler, Elgiz Çağdaş Sanat Müzesi'nin terasında yer alan Andrew Rogers'ın Dönenceli Yollar, Gerçeğin Arayışı heykeliyle ilgili Billur Tansel'le konuşacağız. Andrew Rogers'ın İstanbul'daki ilk heykeli bu. Süreç nasıl gelişti, nasıl başladı?
Bu süreç uzun süredir aslında Land Art projesini Andrew Rogers burada gerçekleştirmek istiyormuş. Bu sene biz geçen sene yukarıdaki açık hava sergi alanını kurduktan sonra bu mümkün oldu. Biraz daha in situ aslında Land Art projesinden ziyade bu. Andrew Rogers Avustralyalı bir heykeltıraş. Fakat senelerdir Land Art projeleri gerçekleştiriyor. 48 tane böyle structure yapmış. 7 kıtada 6700 kişiyle inanılmaz projeleri var.
Burada da zaten bütün hepsinin resimleri ya da büyük bir çoğunluğunun resimleri var. İnanılmaz projeler, uydulardan çekilmiş resimler var. Müthiş. Aynı zamanda videoları da burada izlemek mümkün. İstanbul'a geldi Rogers. Daha sonra heykelin yapım aşaması nasıl oldu?
İstanbul'da ilk kez yapılan bu proje bizim için çok önemliydi. Çünkü ELGİZ Müzesi'nin esas amacı başından beri, kurulumundan beri genç sanatçılara bir platform sunmak, onlara belirli deneyimler yaşatmak, bir takım bu tip eventlerin bir parçası olmak. Dolayısıyla bu Land Art kurulumu Esasında değişik üniversitelerden katılımcılar, öğrencilerle ve komşu plazalardan katılımcılarla gerçekleşti. 3 gün sürdü. Sabah 9'dan 4'e kadar her gün. Yağmurda, çok şiddetli rüzgarda çok büyük sevgiyle, özveriyle çalıştı öğrenciler ve komşular. Çok keyifli geçti. Ve tabii bir takım şeyler tedarik edildi. Yağmurluklar, eldivenler, bir zarar görmesinler, birlikte taşısınlar, işte taşlar taşındı, borular yerleştirildi. Çok güzel bir proje oldu.
Rogers gittiği her yerlerde daha önce sergide hakkında konuşurken sizinle siz söylemiştiniz bunu. Araştırma yaparmış, ülkeyi, geleneklerini, göreneklerini. Dönenceli Yollar Gerçeğin Arayışı heykelin ismi. Nereden yola çıkarak bu isme ulaşmış ve yukarıdaki heykelin anlamı nedir?
Bu hakikaten önemli bir soru. Aslında çok değerli bir cevabı da var. O da şu. Bu topraklar bize emanet ediliyor. Biz hiçbir şekilde sahipleri değiliz. Ama bizim amacımız, bizim görevimiz bize emanet edilmiş bu toprakları ve değerleri bizden sonraki nesillere bulduğumuz şekilde veya daha iyi bir şekilde mümkünse tekrar teslim etmek. Dolayısıyla bu çok önemli bir mesaj veren bir proje. Şu anda bulunduğumuz durumda da sanırım hakikaten önemsenmesi gereken bir mesaj.
Dönenceli Yollar Gerçeğin Arayışı 8 Haziran'a kadar Elgiz Çağdaş Sanat Müzesi'nde.
Bir başka Metropol'de daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.